Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün bunu taktım bakın. Artık burnum iyice acımaya başladı sürekli sildiğim için. O yüzden şöyle şunu takayım dedim. Ağzım, burnum, her yerim yara. Şimdi moralim sıfır. Moralim gerçekten sıfır. Moralim neden sıfır? Ee, çünkü benim normal gündelik olarak kullandığım telefonum bozuldu. Tamire götürdüm ikinci bir kez. Çocuk her bir şeyini yaptır yani dedi, Schwester dedi, ich habe alles gewechselt. Yani her şeyini dedi değiştirdim dedi. Telefon dedi açılıyor dedi. İki dakika sonra dedi komple dedi kapanıyor. E, beyin hafıza bilmem neysi değişmesi gerekiyormuş. Ben dedi bunu dedi tamir ederim dedi. Hani das ist kein Thema. E, yaparım ama dedi içindeki her şey gider. İçindeki her şeyin gitmesi benim işime gelmiyor. Çünkü Ömer Halis'i mesela şimdi üç gündür anaokulundan öğlen almak zorunda kalıyorum. Çünkü em, öğlen yemeklerini uygulama app üzerinden yapıyoruz ve app'im o telefonda. Mail kutum onda. Instagram'ıma yaklaşık on gündür giremiyorum. Bir takipçim vardı. Şimdi hemen e, yeni bir Instagram hesabı açıp kendisine ulaşmaya çalışacağım. E, Türkiye'den gelmişti Essen şehrine. E, kızının yanına, kızı veya oğlu yanına bilmiyorum. E, onların yanına gelmişti ve Kasım'ın başında gidecek yazmıştı bana. E, oğlu veya kızı bilmiyorum. Instagram'dan bana ulaşmışlardı. Instagram adresini hatırlıyorum e, onların. Şimdi yeni bir Instagram açıp oradan ulaşmaya çalışacağım o ablaya. Çünkü çok istiyordu görüşmeyi. E, yerini bile ayarlamıştık ama gününü ayarlamamıştık. Ondan sonra benim hastalığım girdiği için ben yazmamıştım. Çünkü çok kötü hastaydım. E şimdi iyiyim e, ve bayan gitmeden görüşelim istiyorum. E, onunla görüşeceğim diye bir iki böyle bir şeyler de alıp koymuştum kenara. Hani hediye götürürüm diye. Bizim burada böyle adettendir. Türkiye'den biri buraya geldiği zaman kızın yanına, işte o giderken böyle eli dolu gidilir. E, Türkiye'ye giderken götürmesi için. Bilmiyorum, moralim çok bozuk. Birazdan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Instagram'ı kurtarmaya çalışacağım. E, aslında iki gündür çalışıyorum ama yapamıyorum. E, öyle değişik ya. Çocukları okula bıraktım. E, şimdi az bir markete geldim. Hastalıklı, bestelikli derken bayağıdır kanat yemediğimizi fark ettim. <laughs> Mikail sabah kanat istedi. O yüzden şimdi şuradan iki kilo kanat alayım. Bir de fırında böyle beşam, şey beşamel demişim, kremalı, e, şöyle üzeri bol kaşarlı bir patates gratin yemek istiyorum. Onda benim yesim var kaç gündür. Aslında böyle patatesli kaşarlı bir rulo var. Onu da yapabilirim, bilmiyorum.
E, bakacağız bakalım eve gidince e, halledeceğiz inşallah sizlerle bunları. Neyse bakalım birazcık konuşup içimi size döktüğüme göre e, gireyim marketten hemen alacaklarımı alayım çıkayım. Ondan sonra eve gideyim. Evde de işlerim var çünkü. Ondan sonra mutfakta yemek yapalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Ee, alışverişlerimi aldım, eve götürdüm. Ee, ama henüz daha onları boşaltmadım. Artık Turgut da hasta. Turgut da hasta. Ee, bir çorbacıya gittik. Çorba içtik. Şimdi Aldi'ye geldik. Bakalım Aldi'de hala gayet değer alınabilecek şeyler var mı? Aa, vallahi bak Larga'ya.
Kıyafet giydiğimiz için fakiriz değil mi?
Hı hı.
Ya.
İkimiz fakiriz. Yırtık şey ayakkabı giyiniyor ve yırtık kıyafet ve yırtık kilot.
<laughs> Oğlum saçmalama. Abartma.
Bizim her şeyimiz yırtık be.
Yırtık.
Onun için biz fakiriz değil mi Ömer Halis?
Hı hı.
Ya. Biz seninle ikimiz çok fakiriz. Anne zengin değil mi oğlum?
Hı hı.
Annenin çok parası var.
Hı.
Babanın yok.
Bizde sadece iki tane para.
Ya bizde iki tane var. Annede çok var.
Ay.
Alacak kadar da fakir değiliz yani.
Evet.
O kadar da fakir değiliz.
Ya Maleştiyan'a gidelim Maleştiyan.
Aa, çocuğun saçlarını kestireceğiz dediydik.
Keseceğim mi burada?
Yok, hayır. Çok kötü kesiyorlar.
Ya. Ya.
Hı hı.
Ya Maleştiyan'a
Doğru.
Hı hı. Ben
gidelim.
Tamam, Maleşyan'a geldik zaten.
onların kuaförünü, berberlerini daha artık değiştirmem.
Yeee, işte Maleştiyan.
Oradaki o Türk adama yaptırıyorum.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bugün Turgut da demiştim demin herhalde galiba hasta olduğu için evde. Sabah Turgut'la bir çorba içmeye gitmiştik.
Bir saat önünde Maleştiyan'a gittik.
Onu da söylemiştim galiba Aldi'ye girerken. Aldi'yi yağlamalı, yağmalamışlar. Aldi'de hiçbir şey kalmamış. Normalde aslında aksiyon yarına kadar devam ediyor. Cumartesi güne kadar ama koyacak şimdi.
Yok orada.
Turgut maaşını çekti demin. Aa dedim, sen dedim hazır maaşını çekmişken <laughs> dedim çocukların dedim bereye ihtiyacı var. Atkı bereye ihtiyacı var dedim. Ondan sonra ama hani böyle konuştuyduk. E, demin de e, Ömer Halis'im sürekli ben aldığım için, babası sürekli çalıştığı için Turgut'un Ömer Halis'i alma ihtimali sıfır. Çok nadiren cuma günleri e, anaokuluna rica edip Ömer Halis'i işte bir yarım saat geç alıp e, anca öyle bazen denk getirebiliyoruz. Neyse bugün denk gelmişken dedi ki ben de, de alayım Ömer Halis'i. Ömer Halis de şimdi artık havalar inanılmaz. Eksi kaç Turgut?
Eksi değil de iki üç derece.
Ha iki üç dereceymiş ama sabah eksi dörttü. Ben çocukları bırakırken şu çıkıyor.
Doğru.
Ya baba oraya gidelim.
Ömer Halis'i almaya girdi. Ömer Halis hemen direkt demiş ki ben demiş şapka istiyorum. Ee, o yüzden babası dayanamadı. Çekti şimdi alışveriş merkezine. Ömer Halis'e atkı bere alacağız. Hmm, geçen senekini ben çıkarttım. Ee, ama onlar küçük geldi kafasına. Beresi de, bere de şöyle geçirmeli beresi, e, bere demişim. Atkısı da şöyle kafasından geçirmeliydi. O da sıktı onu e, boğazına. E, o yüzden tabii bunaldığı için giymek istemedi. O yüzden yenisini almamız lazım. Gülşen'in var. Mikail'in de yok.
Çıktı mı?
Yerine başkası girdi. Arkamızda biri vardı.
Vallahi.
Hı hı.
Tüh.
Ya. Şurada bekleyebileydin iyi olurdu. Üst kata bir şey yapsana.
Yok ya.
İstiyorsan.
Üst kata ne uğraşacağım ya.
Ya baba baba oraya gidelim.
Hayır, yukarı değil. Üşüyorum babacığım, üşüyorum.
Biz de küçükken hep buraya gelirdik böyle. Bas bir kere daha. Aynı euroya büyük ihtimalle birkaç kez olur. Start'a bas bir daha. Mikail, onlar alt üst eşofman.
Ya bak bu da altı.
Ha yani şimdi hepsi takım mı?
Ya.
Hepsi değil be. O ikisi takım.
Bu ikisi takım. Bunlar zaten bence çok yakışır sana. Şimdi zaten az sonra giyersin bunları.
Ya.
Ya.
Bak senin hep iste- beğendiğin şeylerden.
Bir denersin.
Benimkileri giyiyordun. Artık benimkileri giymene gerek yok.
Aa.
Bak bu boyunlu. Ya nasıl?
Anne ya.
Güzel mi? Mikail hoodie giymeyi çok seviyor arkadaşlar.
Ya. İbni.
Acayip hoodie giymeyi seviyor.
Aa, ben bu oyunu şey oyun mu?
Bilmiyorum. Ben aldım. <laughs> Ben hoşuma gitti, aldım.
Ignition diye bir şey duymuştum.
Bak şu.
Tamamen Turgut kendisi seçerek aldı. Turgut'un zevkleri bu arada.
Oha. Çok güzel ama en güzel em, renk bu ha.
Güzel değil mi? Değil mi?
Hmm.
Oha.
Şu kazak çok güzel.
Şu var kazak olarak.
Benim bir tane var böyle ya.
Skate.
Oğlum senle ikimizin kazağı yok.
Tamam da küçük geliyor artık onlar sana çocuğum.
İkimizin kazağı yok vallahi. Benim de hiç yok. Şuna bak, abimin iki bin on yedide verdiği kazağı giyiyorum hala. iki bin on yedide abim verdi şunu. Gene abi.
Aa. <laughs>
Gene ben bir beleşçi. Şu nasıl? Bak bu da güzel. Bu.
Ya bu da güzel.
Değil mi?
Ya.
Bence de renk olarak da güzel.
Ya renkleri çok güzel.
Çok kalın da değil. Yani derste seni rahatsız etmez böyle.
Ya. Hiç rahatsız etmez.
Ya. Ondan sonra
Az sonra şöyle bir giy de bir bakalım nasıl olacak.
bir de şapkalı.
Bak bu çok güzel.
Şu.
Oha. Bayağı bayağı çok almışsınız ha.
Şunda
Ya.
o artık seninki ne
Ya
Güzel değil mi?
oldu?
pantolonlarını da geçen aldım.
Ya pantolon da geçen aldım anne.
Aslında asker şey bu e,
Seninki ne oldu senin?
Asker pantolonu vardı sana göre ama kamuflajlı ama şey yoktu.
ya kamuflajlı.
Bedeni yoktu.
Bedenin yoktu maalesef. Böyle arkadaşlar, Aldi'den de Ömer Halis'e şu termolu, içi termolu e, kot pantolonlarından aldım.
Şunları bir giy bakayım.
Biri işte siyah, biri şöyle.
Etiket, etiketlerini kopartmadan giy.
Bir de bir indirim olarak bu ayakkabılar vardı on euroya.
Geç şurada.
beş euroya geldiler kasada.
Etiketlerini kopartma ama. Olmazsa değiştiririz.
Yani beş euroya ayakkabı almış oldum. Tabii bayağı artık orada böyle bir kirlenmişler ama iyi yani mevsimlik. Bilerek büyük numara aldım. yirmi dokuz aldım. Anca işte üçüncü dördüncü aylarda giyer. Şu an büyük zaten onu yirmi sekiz yirmi yedi giyiyor Ömer Halis. Ee, yirmi dokuz böyle beş euroya bulmuşken de alayım dedim.
Acıktın mı kız?
O dönerini yiyor. Neyse bakalım.
Döner.
Ee, mutfağa geçtim. Sabah marketten aldıklarımı şöyle bir göstereyim. Ay ben donuyorum ya. Çok soğuk ya. Şöyle iki çeşit rendelenmiş kaşar. Bizim evde en çok giden şey. Şunu bayağı içmedim. Bayağıdır içmedim. Alayım dedim. Şimdi gözüm görünce bir almak istedim. Dört tane krem aldım. Şöyle köfte harcı aldım. Çünkü kıyma yapacağım hafta sonuna. Çikolatalı sos. İki tane şöyle hazır puding. Şöyle dilim kaşar. İki tane sütüm var. Ee, tam kepekli tost ekmeği aldım. Şunu açtım sabah hemen gelir gelmez çünkü makineyi çalıştırmam gerekiyordu. Ve makinem artık güzel yıkıyor gibi. Yani hepsini olmasa da çoğunu artık güzel yıkıyor. Mesela bunu çok güzel yıkamamış. Ee, ama böyle köpükleyip de koyduğum zaman güzel yıkıyor. Şimdi bir kere daha bir köpüklerim. Altı da güzel yıkıyor. Neyse tabletim yoktu. O yüzden onu hemen açmıştım ağzını. İki tane sütüm var. Bir tane kaşar, e, tereyağım var. Şöyle Kinder süt dilimi Milchschnitte. iki kilo kanat aldım. bir kilo etten kıyma çektirdim. Yarım kilo da bayağı yağlı bir kıyma aldım köfte için. Şöyle dört kilo patates aldım. Ee, Bingo'nun yumuşatıcısını ve Hohes C Plus şöyle bir meyve suyu. Ee, böyle bakalım. Şurada da tatlı bir şeyler var. Alman fırından aldım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Çocuklara da bir meyve tabağı hazırlayayım. Bunları da şuradan şöyle bir kaldırayım. Ondan sonra kahvemi yapayım, karşınıza geleyim. Bu videoyu böyle bu şekilde kapatalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, böyle.
Neyse bakalım, kahve içmeden yemeği yapayım dedim. Şimdi Instagram'da Ayşen's Kitchen'de değişik bir şöyle arpa şehriye pilavı görmüştüm. Soğanı kavurdu. Mantarları da kavurdu. Ondan sonra mantarı kavururken yanlış hatırlamıyorsam Instagram'ım yok çünkü artık göremiyorum. Tekrardan tereyağı atmıştı galiba. Tereyağı atacağım. Ondan sonra ıspanakları atacağım. Daha sonra e, bir paket krema atmıştı. Güzel baharatlattırmıştı. Baharatlandırmıştı. Ondan sonra da arpa şehriye. Bende de şu ekstra iri arpalardan var. Arpa şehriyeden. Onu atayım dedim. Bir yandan böyle bir işte e, sebzeli bir pilav yapayım. Yanına da kanat pişireyim dedim. Şunları da hemen şimdi paketleyip buzdolabına atacağım. Buzluğa atacağım. Pardon. Sizlere de çekeyim, göstereyim dedim. Değişik bir pilavdı çünkü çok hoşuma gitmişti benim. Ee, acayip güzel bir lezzetli görünüyordu. Kremalı. Biz de şöyle bir yapalım dedim. Kanadımız pişti. Bu pilav da az kaldı. Suyunu çekecek. Bakın şöyle mantarlı, ıspanaklı, soğanlı, kremalı bir pilav. Arpa şehriye pilavı. Bu da az kaldı. Bir on dakikaya suyunu çeker. Ondan sonra oturur. Afiyetle karnımızı doyururuz. Orada kıymaları ve kanatları da paketledim. Buzluğa koydum. Ay öyle bakalım. Şunu yemek için sabırsızlanıyorum. Mantarın girdiği her şeyi seviyorum ya. Vallahi elimden gelse bütün yemeklere mantar koyarım ha. Yani elimden gelir de evdekiler yemez. Neyse bakalım hadi. Ha bu var ya. Ha bu efsane olmuş arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim, yapmanızı. No, acayip lezzetli olmuş. Bayıldım. Canlarım benim. Neyse, böyle bu şekilde pilavımla kapanışımı yapayım. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah buraya kadarına keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın canlarım benim.